Merhaba merhaba, Gabi Noctis'ten herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ona da buna da bana size de ama herkese herkese merhaba. Xbox Store'da her daim indirimler devam ediyor ve Bandai Namco'nun indirimlerine bakacağız. yüzde yetmiş beşlik bir indirime sahip ve de on altı Nisan'a kadar da geçerli. Beğeninizi yorumunuzu eksik etmeyin diyorum. İlk defa beni keşfettiysen, videodan keyif aldıysan da abone olursan sevinirim diyorum. Like'ını esirgeme diyorum. Evet, hızlı bir şekilde geçtim. Evet, bir Bandai Namco oyunu. Bu oyuna da sahibim. Kütüphanede var ve de keyifli, iyi bir yorumu var. Onu da söylemek lazım ama hiç deneyimleme şansım olmadı. Eğer ki bir uçak simülasyonu ve de uçakla ilgili, e, bir oyun arıyorsan da keyifli, iyi bir oyun. Şu anda da üç yüz liradan kırk beş liraya düşmüş. Gerçekten iyi bir fiyat. E, tabii ki ucuz diye hemen kütüphaneye eklemek, e, olayına girmeden önce ilk önce bir araştırıyoruz. Gameplay'leri, yorumlarına bakıyoruz. Ve oyun tarzınsa, bu tarzı seviyorsan direkt kütüphanene ekle. Sonrasında Dragon Ball Z var. Tabii ki hiç, e, oynamadım. Ancak hastaları çok. Zamanında, e, T V'de yayınlandığı zaman, e, çizgi film şeklinde izlemiştim. O yüzden oyun kısmında hiç yokum ancak yüzde yetmiş beşlik bir indirime girmiş. bin elli liradan iki yüz altmış iki lira. Evet. E, bilmediğim oyunlar var. O yüzden hızlı bir şekilde geçiyorum. Yine Naruto olması lazım. Bu tarz oyunları seviyorsanız yine değerlendirin ve de hikaye tabanlı keyifli bir oyun. on bir Kasım bin dokuz yüz on altı genç bir fotoğrafçı Avrupa'daki Batı cephesine katılmak için Kanada'dan ayrıldı. Bir hikaye tabanlı, e, güzel kısa bir oyun diyebiliyorum. Bu da aslında kütüphanede var. Yine çok, e, on liraya mı o, o civarda bir, e, fiyata kütüphaneye eklemiştim. Bu tarz mesela sanatsal ya da, e, nasıl söyleyeyim sulu boya şeklinde ya da gerçek çizimlerle yapılan, e, oyunları da çok seviyorum. Ancak bunda öyle bir detay var mı net bilmiyorum ama, e, renklendirmesi ve de hikaye anlatımı hoşuma gitti diye almıştım. Şu anda yüzde seksen beşlik bir indirime sahip, yirmi lira değerlendirilebilir. Evet, e, uçak oyunun ekstra, ekstra şey var. Top Gun vardı. Bu, e, ekstra film serisinin bir eklentisi oyuna. İstersen, e, eklenti genişleme paketi de kırk dört lira, e, şeklinde ya da hepsinin, e, yani birlikte olduğu paketi de satın alabilirsin. yüz lira. Seri, yani sürümlere, e, değerlendir. Evet, Digimon var. Daha sonrasında Dragon Ball Z var. Hiçbir, e, şeyim yok. Yani gerçekten Pac-Man'i biliriz. Bu da klasik bir oyun. Aslında <laughs> tam bir nostalji. Ancak Dragon Ball, Digimon bu oyunlarla ilgili bir bilgiye sahip değilim. O yüzden, e, değerlendirin. Eğer ki hiç oynamamış biriysen de gameplaylere bak derim. Ondan sonra değerlendir derim. Evet, Jujutsu Kaisen, e, Kaisen Ve ilk bakış videom vardı bu oyunla ilgili. Demosunu oynamıştım. Gayet keyifli. Tabii ki bir çizgi roman, e, ve de anime olması lazım. E, güzel bir animenin oyunu. O bayağı da seveni var diye biliyorum ama değerlendirmek lazım tabii ki. O yüzden yine meraklısına. Evet, Little Nightmares bir, bir ve Complete Edition'ı var. Ee, bunun oyunu <laughs> kanalda oynamıştım. Çok keyifli. Küçük Kabuslar. İkinci oyunu da var ancak ikinci oyununu oynamadım. İlk oyunu şu anda yetmiş dört lira yetmiş beş kuruşa kadar düşmüş. yüzde yetmiş beş indirimi var. Yani, e, gerçekten keyif alabileceğin bir oyun ve de yani seni yormayan bir oyun. Dünyası çok çok iyi. Hikaye anlamında da keyifli. Little Nightmares, e, Küçük Kabus'a gerçekten iyi. İkinci oyununda nasip olursa tabii ki oynamayı düşünüyorum kanalda, canlı yayında. O da yüz kırk sekiz liraya kadar da düşmüş. Evet, hızlı bir şekilde geçtim. Şöyle yine Naruto oyunu var. Bunlar da ekstra sezon pesleri var. E, dostlar ve de One Piece var. One Piece'in de aslında bu oyunu şu anki, evet, direkt baktığımız bu oyununu kütüphanede bulunduruyorum. yüzde doksan indirimde şu anda üç yüz altmış liradan, e, otuz altı liraya kadar düşmüş. Sezon pesi de var. E, One Piece'in diğer bir oyunu var, Odyssey. Bunu da değerlendirmek lazım ama fiyat olarak tabii yukarıda. Mesela bu oyunu baya baya araştırdım ve de güzel, keyifli yorumlar diye eklemiştim. İyi bir indirimde şu anda, bunu da tavsiye edebilirim. Evet, diğerleri de gerçekten karakter, ultimate, sürüm çeşitliliği. Scarlet Nexus, e, bu oyunda aslında değeri bilinmeyen ve de çok fazla da şey, nasıl söyleyeyim, hani çıktı ama çok sönük kalan bir oyundu. Ancak demosunu oynamıştım. Kaç yıl öncesinden bahsediyorum. Demosunu oynamıştım. kırk dört lira seksen beş kuruşa kadar düşmüş. Aslında farklı bir dünya arayanlar için, evren arayanlar için keyifli bir oyun diyebilirim. Bunu da tavsiye ederim. Çünkü ben de kütüphaneye eklemiştim bayağı bu fiyatlarda indirime düştüğü zaman. Bunun da eklenti paketleri var. Bunları da incelemeniz lazım. Bir dövüş oyunu var. Souls Calibur. E, dövüş oyunu. Burada da tabii ki dövüş oyunun içerisinde Witcher karakteri, yani Witcher Geralt karakteri de var. E, bunu da değerlendirebilirsiniz. Tabii bunları şöyle, yani her oyun aslında güzel ama tarzınsa ve de keyif alacaksan satın al derim. Yoksa fiyatı uygun diye alıp bir kenara atma. Evet, hızlı bir şekilde geçtim. Bu, bu oyun da fiyat olarak yukarıda ama bu arada anime oyunlarını da çok seviyorum. Yani, e, olabildiğince çok fazla dalmasam da <laughs> elimden geldiğince demolarda ya da olan oyunlardan değerlendiriyorum. Ve bu Tekken yedi standart versiyon kırk iki liraya kadar düşmüş. Orijinal Edi-, Edition versiyonu altmış sekiz liraya ka-, kadar düşmüş. Sezon pesi var. Sezon pesler de var. Ultimate Edition şeklinde bir indirime girmiş mi? Ona bakmak lazım tabii de. De burada ee, Definitive Edition var. altı yüz on dokuz lira. Bak, Definitive Edition indirime girmemiş. Orijinal Edition yani aslında Tekken yediyi öneririm. Çok keyifli bir oynanışa sahip. Tekken sekiz şu anda fiyat olarak da yüksek. Dövüş oyunu arayanlar için de bence orijinal Edition altmış sekiz lira iyi, iyi fiyat. yüzde seksen beşlik bir indirime sahip. Evet, geçtim. Sezon pass'ler var dedik ve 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 interaktif oyunları çok severim. Bu oyunların dördünü de bir ara almıştık. Öyle duruyor. Öyle duruyor. Ee, inşallah nasip olursa sizlerle paylaşırım. Little Hope, House of Ashes, Ashes. Telaffuz garip olabilir. Ee, Man of Medan var. The Devil in Me var. Bunlar gerçekten çok güzel. Bunların bu arada dördünün paket indirimi de oluyordu. Onu da söylemek lazım. Şu mesela sezon bir şeklinde geçiyor. Bunu ben üç yüz liraya almıştım kaç ay öncesinde. O yüzden, e, ayrı ayrı satın da alabilirsiniz. Ve de interaktif olması da gayet keyifli. Bu arada en son ilk bakış videolarından biri bu. E, iki saatlik bir deneme olayımız vardı. Demo değil. Normal full oyundan, e, iki saatlik bir deneme veriyordu oyun. E, gayet keyifli. Yani şöyle söyleyeyim, çok sönük başlayan bir başlangıçtı. Birkaç dakika, on, on beş dakika, yirmi dakika diyebilirim. Sonrasında oyundan keyif aldım. E, ancak bu fiyat verilir mi bu oyuna? E, Game Pass'te olsaydı keşke dedim, yani oynardım ama satın alma konusunda tereddütlüyüm. Ancak genel itibariyle hani on üzerinden altı buçuk yedi derim oyun için. Güzel yani, oynanıyor. Bunu da tavsiye edebilirim ama fiyat pahalı. bin elli lira, yüzde elli indirimde fiyat pahalı. Şu an gözüme çarpan gerçekten bu interaktif oyunları, bu hikaye tabanlı interaktif oyunları, e, değerlendirin. Tekken yediyi değerlendirin. Bunu söyleyebilirim. Tabii ki mesela şu oyunu hiç bilmiyorum. O yüzden hiç yorum yapmadım. E, bu ekstra eklenti. Evet. Beyond the Dawn Edition. Mesela bu oyunu anime olduğundan dolayı da merak etmiyor değilim. beş yüz elli lira ama fiyat olarak da bayağı da iyi değerlendirme almış. dört yıldız almış. Evet, yani tarz olarak aslında çoğu oyuna benzeyebilir ama işte şu görsellik, anime beni benden alıyor. Bayağı iyi. Evet, iyi de yorumlar var. Evet, güzel roleplay şeklinde. Genel ortalaması şöyle, bazısı hiç sevmemiş ama tarzı, tabii tarzı olanlar için keyifli. Evet, dediğim gibi aslında şu dövüş oyunu, dövüş oyunu arayanlar için ancak Soul Calibur mu alırım yetmiş iki liraya yoksa Tekken yedi mi? Tekken yedi alırım, onu da söylemek lazım. Ee, Scarlet e, Nexus e, Bu oyunu tavsiye ediyorum. Bu güzel bir oyun. Demosunu hatırladığım kadarıyla oynarken de keyif almıştım. Güzel bir oyun. Araştırın ama şimdi ben güzel dedim, tavsiye ettim diye de direkt öyle bir e, gaza gelmeyin. Vampires bu oyun da güzel. Onu da söylemem lazım. Aklıma gelenleri dile getirmeye çalıştım. Night, Little Nightmares'ı kesinlikle öneriyorum bu arada. bir ve iki. Bunların da paket indirimleri var. Yok değil. Bu arada Little Nightmares'ı şöyle söyleyelim. bir ve iki o ikinci oyunu yedi yüz kırk dokuz lira. Ya paket indirimleri daha uygun oluyor ama şu an ayrı ayrı yine iyi. Birinci oyunun Complete Edition'ı yüz on iki lira. İkinci oyun yüz kırk sekiz lira. Evet. Genel itibariyle dostlar bu şekilde. Bandai Namco indirimlerine baktık. on altı Nisan'a kadar geçerli. Beğeninizi, yorumunuzu eksik etmeyin diyorum. Dikkat edin kendinize diyorum. Oyunlarda görüşmek üzere diyorum. Elimden geldiğince bir şeyler söylemeye çalıştım diyorum. Oyunlar iyi ki var. Haydi bakalım, görüşürüz. Sağlıkla kalın.